Okul çok eğlenceli. Yaz tatili bitti. Okullar başladı. Limonla Zeytin okula gidiyor. Tabii ki arkadaşları da. Bütün çocuklar okulun bahçesinde toplanıyor. Hemen oyuna başlıyorlar. Anne babalar işlerine dönüyor, çocuklar sınıflarına. İşte Sophie öğretmen de sınıfa giriyor. Çocuklar da öğretmen de yeniden okula geldikleri için çok sevinçliler. Öğretmenleri çocuklara soruyor. Hadi anlatın bakalım tatilde neler yaptınız? Sırayla anlatmaya başlıyorlar. Limon, ben denizde yüzdüm. Hatta suyun altında rengarenk balıklar gördüm. Zeytin, çok güzel bir model uçak yaptım. Tabii babamla birlikte. Önce parçaları yapıştırdık, sonra da boyadık. Osa, ben bisiklete binmeyi öğrendim. Hem de iki tekerlekli. Tabii kaskımı takarak. Edon, ben de denize girdim. Artık iskeleden balıklama atlayabiliyorum. Desne, benim kardeşim oldu. Çok tatlış. Bazen onu kucağıma bile alıyorum. Çocuklar da tabii ki Sophie öğretmene tatilde ne yaptığını soruyorlar. Sophie öğretmen, bahçemde domates yetiştirdim. Sepet sepet domates topladım. Hem yedim hem arkadaşlarıma dağıttım. Herkes çok sevinçli. Ama Zeytin'in aklı biraz dışarıda kalmış gibi. Yoksa dışarısı daha mı eğlenceli? Dışarıda bir şey kaçırıyor muyum acaba? Diye düşünüp duruyor. Günler böyle geçiyor. Çocuklar derslerde öğreniyor, teneffüslerde arkadaşlarıyla oynuyorlar. Zeytin ise camdan dışarı bakıp okula gelmesem, parka gitsem, dışarılarda dolaşsam, hep oynasam diye hayaller kuruyor. Her sabah annesine bugün okula gitmesem ne olur anne, ne olur anne diye yalvarıyor. Sonunda annesi bir gün tamam gitme diyor. İçinden ama çok sıkılacaksın haberin olsun diye geçiriyor. Zeytin zıp zıp zıplıyor. Sabah okul servisinin arkasından sevinçle el sallıyor. Topunu kaptığı gibi ilk iş parka gidiyor. Çok sevinçli. Önce hangisine binsem acaba diyor.
Salıncağa biniyor. Aa, sallayan yok. Salıncak hiç de eğlenceli olmuyor. Tahterevalliye koşuyor, oturuyor. Aa, karşısında kimse yok. Bu da hiç eğlenceli olmuyor. Kaydırağa gidiyor. İn çık, in çık. Kimse olmayınca bu da eğlenceli olmuyor. Topu atıyor ama topu tutacak kimse yok. Top bile eğlenceli olmuyor. Parkta Zeytin'in yaşında kimse yoktu. Arkadaşsız da park çok sıkıcı oluyor. Çünkü arkadaşlar okulda. Zeytin, bari oyuncakçıya gideyim diyor. Gitmesine gidiyor ama elindeki parasını bile sayamadığı için istediği oyuncakları alamıyor. Oyuncakçı amca, "Keşke matematik dersine katılsaydın Zeytin," diyor. Çok bozuluyor. Eve gideyim bari, diyor. Bakıyor, güneş de artık batıyor. Hadi ben eve gidiyorum. Acaba akşamları bu güneş nereye gidiyor diye düşünüyor. Dur, eve gitmeden Limon'a bir uğrayayım, diyor. Limon ona okuldaki günü anlatıyor. Arkadaşlarla bahçede top oynadık. Sınıfta bir elin nesi var, iki elin sesi var diye ellerimizi çırptık. Çok eğlenceliydi. Sonra güneş sistemini öğrendik. Ay, dünya, güneş hep dönüyormuş. Güneşin akşam nereye gittiğini öğrendik. Edon, Desne ve ben güneş, dünya, ay olduk. Birbirimizin etrafında döndük. Bu da çok eğlenceli oldu, diyor. Limon Zeytin'e, sen ne yaptın bakalım diye soruyor. Zeytin bozuk bir şekilde, hiç, diyor. Zeytin evine dönerken bir kendi gününü bir de Limon'un okuldaki gününü düşünüyor. Limon çok eğlenmiş ve bir sürü şey öğrenmiş. Kendisi ise gayet sıkıcı bir gün geçirmiş. Galiba okul aslında eğlenceli bir yer. Hem bütün çocuklar da orada zaten. Kesin ben de gitmeliyim, diyor. Annesine, anne ben erkenden yatayım çünkü sabah okul var, diyor. Ertesi sabah heyecanla okul servisini bekliyor. Yerinde duramıyor. Hadi servis gel bir an önce. Zeytin'i okula götür bir an önce. Zeytin okula gelince içeri koşarak giriyor. Hey, bu okul eğlenceli bir yer, tam bana göre, diye bağırıyor.